Şöyle görmüş olduğunuz gibi.
Antalya Korkuteli'nde Şişçi Mehmet'teyiz.
Korkuteli'nin meşhur şiş köftesi. Şişçi Mehmet Bayat. Şiş köftemiz, piyazımız ve koyun yoğurdumuz. %100 saf keçi eti. Bu yörenin hayvanlarından. Zaten etimizin de şeklinden belli oluyor. Ortalama 180 gram geliyor bu. 180, 190 bu şekilde geliyor. Şu şekilde. 2004'e kadar çıraklığımızı yaptık. 2004'ten sonra yaklaşık 20 yıldır da işte ustalığını kendi iş yerimizi kurduk yani.
Saplanan köfteler ocakla buluşacak. Bir porsiyon mu atacağız?
Şöylesi bir porsiyon yapıyor. 6 adettir bu şekilde. 180 gram olarak geliyor. Şu an için güncel fiyatımız 270 TL.
Şiş köfteler ocakla buluştu. Kuaför değil, köfteci.
Şu şekilde kabarması bile farklılaşıyor yani. Korkuteli'nin meşhur orijinal şiş köftesi. Görmüş olduğunuz gibi şiş köftelerimiz ayrı bir güzellikle pişiyor. Şiş köftelerimiz hazır. Şöyle görmüş olduğunuz gibi.